Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim videomuzun ikinci serisini göstereceğiz arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile ile ilgili bir resim çizdim. Arkadaşlar bu seride az resim çizdim çünkü ikinci seride daha da fazla resim çizeyim diye. Başlıyorum arkadaşlar. İnşallah videomu beğenip abone olmayı unutmazsınız. Bir bu. Graffiti M4. Buraya koyalım onu. Yavaş yavaş göstereceğim arkadaşlar. İkincisi bu arkadaşlar. Tehlikeli maça. AKM. Herkesin oyunda kullandığı bir silah göstereceğim size. M4 maskara. Ondan sonrasına sonra şey var. Kertenkele kükremesi arkadaşlar. Böyle. En sonunki şeye gelelim arkadaşlar. Bu da arkadaşlar dürbünsüz bir sağ komutanı AVM. Arkadaşlar bu videomuz böyleydi. Eğer videomu beğenip abone olmayı unutmazsınız. Bu şeyin 3. serisi gelecek arkadaşlar. Evet. Hepsi çok güzel duruyor. Videoya abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.